Bismillahirrahmanirrahim. El-Mukît. Yaratılmışların her türlü gıdalarını yaratıp veren, her şeye gücü yeten ve koruyan demektir. Allah Teala, bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp verendir. Yarattığı bütün canlılara, ne kadar ömür takdir etmişse ona göre, rızıklarını da tayin ve takdir etmiştir. Herkesin rızkı bellidir. Herkes kendi rızkını yer. Kimse kimsenin rızkını yemez. El-Mukît, Celle Celalü, yaratılmış her şeyin azığını veren. Yüce Hakk'ın katında uygunsuz iş olur mu? Her şey yerli yerinde, ayaklar baş olur mu? Bak aleme rengarenk, her şey uygun güzelden. Kesilmez ki bu ahenk, buzdan ateş olur mu? Yağmur ile kar verir, kış verir, bahar verir. Kanat ve rüzgar verir, uçmayan kuş olur mu? Bir can gibi, ruh gibi, bulunmaz ufkun dibi. Alemlerin sahibi, Allah'a eş olur mu? El-Mukît hep verirken, her yaptığın görürken, helal erzak dururken, haramdan aş olur mu?